Çetin, Çetin iyi misin?
Atakan ne yaptın oğlum?
Ya anneciğim yanlış yerde ama Çetin Bey siz yanlış yerde durdunuz.
Ah, ah, ay Çetin Bey kusurunuza bakmayın.
Ay!
Ya yanlışlıkla oldu biliyorsunuz değil mi?
Ya sus vurdum demiyor da.
Füsun sen uyandın mı kızım?
Anne ok çıktı değil mi? Ya çıktı ama doktoru yine de görmek istiyor. Yavaş.
Gel abi yavaş.
Yavaş.
Dilşat Hanım o zaman biz akşama...
Ee, bizi akşama beklemeyin Kıymet Hanım.
Öyleyse bir dahaki sefere biz de Van sofrası.
Ya hala sofra diyor, adam vurulmuş. Kusura bakmayın Dilşat Hanım teyze. Geçmiş olsun.
Sağ ol canım.
Geçmiş olsun.
Derin?
Ayşim.
Ee, onlar şey, ortalık yeşil ya. Dolaşıyorlar herhalde, gelir onlar. Gelirler.
Tamam anne hadi gidelim biz. Hadi.
Dilşat Hanım biz getiririz.
Tabii tabii. Derini ben kendi ellerimle getireceğim. Bana emanet.
Hadi.
Sen kime emanet? Sus.
Hadi, hadi artık. Hadi.
Ee, tamam.
Mihran ben de geleyim mi?
Gelme abi.
Haydi selametle.
Çetin Bey.
İyi haberler, çok geçmiş olsun.
Anacığım.
Çok geçmiş olsun.
Kapıyı bırak ya kapıyı.
Abartıyor ya.
Ha. Atakan onun kolu mu kırıldı şeyi almışlar?
Şuncacık ok ya.
Dart oku değil mi?
Ha.
Tabii ya.
Gören de saplamışım zannedecek ha.
Sapladı mı?
Hayır. Yapar mıyım öyle şey ya?
Yaşlı. Ne var? Sen niye dart oynuyorsun deme annem. Benim annem de oynar. Bilmiyor mu oynamayı? <laughs>